Sevgili Peygamberimiz buyurmuşlar ki Cebrail Aleyhisselam bana geldi, kalk namaz kıl ve dua et. Bu gece Şaban'ın 15. gecesidir dedi. Bu geceyi ihya edenleri Allahu Teala affeder. Yalnız müşrikleri, büyücüleri, falcıları, hasisleri, hasis ne demek?
Cimri.
Cimrileri, alkollü içki içenleri, faiz yiyenleri ve zina yapanları affetmez Allahu Teala. Salih akraba ile ilgisini kesen, büyüklenen, anasına babasına asi olanları Allahu Teala affetmez.
Evet.
Onlar affa uğramaz.
Evet.
Yani bunu da bilmek lazım. Ne kadar yalvarırsan yalvar, salih anneni babanı razı etmedin, onları üzüyorsun, onların sözlerini dinlemiyorsun, onların gönüllerini almıyorsan ne kadar dua edersen et Allahu Teala kabul etmez. Önce onların gönüllerini yapman lazım.
Rızasını almak lazım. Evet.
Evet, bu yıl içinde doğacak her çocuk bu gece deftere geçirilir. Bu yıl içinde öleceklerin isimleri bu gece özel deftere yazılır. Bu gece herkesin rızkı tertip olunur. Ya rızık mı istiyorsun işte?
Evet.
Şaban'ın 15. gecesi yalvar. Bu gece herkesin işleri, amelleri Allahu Teala'ya arz edilir. Berat gecesini ganimet ve fırsat biliniz. Çünkü belli bir gecesidir. Kadir gecesi daha çok kıymetli olmasına rağmen hangi gece olduğu belli değildir.
Doğru.
Tam belli değil.
Hı hı.
Yani biz Hanefi mezhebinde efendime söyleyeyim genellikle 27.
Onu isabet ettirmek zor. 27. gece. 27.
gecesi diye içtihat buyurmuş kim?
gece.
İmam-ı Azam Ebu Hanife. Efendim ha o gün tesit edersen efendime söyleyeyim 27. gecesini tesit edersen Ramazan-ı Şerif'in o geceye muhakkak rastlamıştır. Büyük sevaba nail olursun. Efendim bir de şu var, hani atalarımız ne demiş? Her geceyi kadir bil, her gördüğünü Hızır bil.
Her gelen Hızır bil.
Ha bu ne demek biliyor musun? Şu demek değil. Her geceyi kadir bil. Ramazan-ı Şerif'in her gecesini kadir bil.
Evet.
Her gördüğünde, evet, yani her gün teravih namazı kılsan Ramazan-ı Şerif'in her gecesi, o gecelerden bir tanesine muhakkak Kadir gecesi rastlar ve böylece sen Kadir gecesini yakalamış olursun.
Hepsini değerlendirmeye bak diyor. Evet. Kılsan mutlaka rastlayacak. Yakalamış olursun. Evet. Evet.
Değil mi efendim?
Evet.
Her gördüğünde Hızır bil. Ya birisi dua istiyor mesela filan, başından savuyorsun bilmem ne filan.
Dua istenir.
Savma ya. Belki Hızır'dır, ne biliyorsun?
Evet.
Eğer düzgün bir insansa, öyle değil mi efendim?
Hı hı. Evet, dediğiniz doğru.
Yani ihtiyaç sahibi görünebilir veyahut da kıyafeti düzgün olmayabilir. Ama Hızır Aleyhisselam, he?
Kim bilir ne şekilde geliyor.
Tabii.
Bilemiyoruz.
Dolayısıyla her Ramazan-ı Şerif'in her gecesini Kadir bileceğiz.
Kesinlikle Kadir. Her gördüğümüzü de evet,
Her gördüğümüzü Hızır bileceğiz. Her Ramazan-ı Şerif'in her gecesini ihya edeceğiz. Her gördüğümüzde Hızır bilip duasını alacağız.
duasını alacağız. Evet.
Evet.